Herkese merhaba. İlk Lost Ark videomuz üzerinden tam altı ay geçti. Bildiğiniz gibi geçen gün The Game Awards'ta oyunun çıkış tarihi on bir Şubat olarak duyuruldu. Paket alanlarda sekiz Şubat'ta oyuna erişim sağlayabilecek. En az bunun kadar heyecanlandırıcı olan başka bir şey ise e, dün Kore'de düzenlenen Lost Ark etkinliğinde sekiz buçuk saat boyunca oyuna yenilikler duyuruldu. Ben de bu yeniliklerden bahsetmeye çalışacağım sizlere. Yaklaşık bir on on beş dakikada özetleyeceğiz ve elimde videolar var, videoları göstereceğim. Videonun sonunda da farklı farklı yeni gelecek şeylerden bahsedeceğim. Hepsinin videosu yok çünkü bazılarını sadece bilgi olarak verdiler. Çok bekletmeden ilk videoyla başlıyorum. Arka, şu anda ekranda gördüğünüz artist sınıfı, gelecek iki sınıftan biri. İlk olarak artist sınıfının videosunu izleyelim. Ondan sonra da diğer sınıftan bahsedeceğim. Şöyle başlatıyorum videoyu. Destek sınıfı bu arada. Bildiğimiz destek sınıflarına göre bayağı bir yaratıcı duruyor. Ressam mı diyelim, ne diyelim? Çok fazla videoları bölüp aralara bir şey katıp e, seyir zevkinizi bozmamaya çalışacağım video esnasında. Yani takım arkadaşlarına çeşit çeşit buff'lar veren bir karakter. D P S yetenekleri olduğunu da görüyoruz. Bu da muhtemelen Awakening'i. Bayağı estetik duruyor. İlk olarak buydu. Ee, yeni gelen sınıfımız Artist. Ee, bir sınıf daha gelecek. O sınıfta Aeromancer olacak muhtemelen ismi. Ee, şemsiye kullanıyor ve şemsiye ile e, iklim değişiklikleri yapıyor. Havayı yönetiyor ve farklı hava koşullarıyla aslında saldırıyor. O da D P S sınıfı olacak. Onunla alakalı şu anda bir video yok. Bir sonraki videomuza geçelim. Ee, şimdiki videomuzda ise bir yeni bir kıtadan bahsediyoruz. Rowan isminde yeni bir kıta. Bu kıtada iki faction olacak ve iki faction durmadan savaşacak. Bu savaşta e, şu anda az sonra size notlarımı açtığımda iki tarafın ismini söyleyeceğim. Yani open world bir P V P geliyor oyuna aslında. Çoğu Türk'ün de beklediği bir şey diyebilirim. Biz genelde M M O R P G'lerde P V P'ye bayağı bir önem veririz. Sadece arena ya da arkadaşlarımızla duel atabiliyorduk. E, bu kıtayla birlikte open world bir P V P eklenmiş olacak oyuna aslında. Onun da tanıtım trailerını izleyelim birlikte.
S R B.
Bu arada İskandinav temalı, Viking temalı olacak. Müzikten de anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Gayet hoş duruyor.
의지를 품은 자가 홀로 서는 그날 만인이 무릎 붉은 대지 하나로 있다.
Bu değişiklikler bizim için niye önemli diyorsanız, Avrupa ve Amerika tarafında Amazon değişiklikleri yakından takip edeceğini söyledi.
거대한 늑대가 험준한 산맥에 모습을 숨긴 채 조용히 기다릴 거야.
Sınıflar olarak olmasa da sınıflarda da takip edecekler. Diğer her alanda içerik olarak eşit ilerlemeye çalışacaklar.
모든 것은
O yüzden arada çok fark olmayacak muhtemelen.
저들을 넘어서고 반드시 목을 베어낼 테니까.
Burada açık dünya P V P yapacağız. Beni de bayağı heyecanlandıran bir şey. Ee, geldik bir sonraki yeniliğimize. Yeni bir kıta ekleniyor oyuna. Bu kıtanın adını hemen sizlere söylüyorum. Elgasya kıtası. Burada çeşitli zindanlar, hikaye devam edecek, Guardian raidleri olacak, Legion raidleri olacak ve iki bin yirmi iki yazında çıkması bekleniyor. Kutsal bir kıta. Ee, gördüğünüz gibi devasa uçan yerlerde yer alıyor ve muhtemelen bizim, e, Awakening'lerimizde aldığımız Beatrice'in ırkıyla alakalı bir kıta olacak bu. Kısa bir trailer yayınlandı bu kıtayla alakalı. Çok fazla bir şey göremedik. Ama gayet hoş duruyor. Bunu da bu kadar gösterdiler. Ağzımıza bir bal çaldılar. Bir sonraki videomuza geçiyoruz. Ee, burada da gösterdikleri yenilik, kendi adamız var oyunda biliyorsunuz. Ve bu adada çok daha fazla şey yapabileceğiz artık. Adayı çeşitli şekillerde düzenleyebiliyorduk. Çok daha fazla düzenleme seçeneği ve ada içinde de yapabileceğimiz çeşitli mini game'ler, arkadaşlarımızla düzenleyebileceğimiz etkinlikler duyuruldu oyuna ve hepsi çok eğlenceli duruyor. Başlatıyorum. Mevsim geçişleri olacak adada gördüğümüz kadarıyla. Arkadaşlarımızla düzenleyebileceğimiz çeşitli etkinlikler olacak.
Oyunu aslında bir çeşit Metaverse'e çevirmeye çalışıyorlar diyebilirim. Bunu New World'la yapmayı düşünüyordu aslında Amazon ama Lost Ark bu, bu durumda New World'un önüne geçebilir bu durumda yani. Gayet ilgi çekici duruyor. Arkadaşlarınızla motor yarışı bile yapabileceksiniz. Çeşitli mini oyunlar yine oynayabileceğiz. Dediğim gibi videoları çok fazla bölmemeye çalışıyorum. Videoların sonunda daha fazla özellikten de bahsedeceğim. Buraları da bir özet geçeriz. Gayet iyi duruyor bu arada değişiklikler. Şimdi az sonra girecek sahne de bayağı iyi. Fortnite'tan fırlamışçasına oyun içi konserler olacak. Arkadaşlarınızla girip katılabileceğiniz Mokoko süslemeleri olan. Bir sonraki videoda birçok içerik var bu arada. Ona bayağı bir şaşırabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, o da geldi şu anda. üç dakikalık bir video. Bu da son videomuz. Ondan sonra diğer içeriklere geçeceğim. Videolarda olmayan. Ee, videodan önce size bahsedeyim biraz. Oyuna Battle Royale ve MOBA ekleniyor. İlk olarak Battle Royale modunu görüyoruz. Bildiğiniz Battle Royale ve klasınız ne olursa olsun ya istediğiniz klası seçebileceksiniz ya da klasları etraftaki sandıklardan bulacağız. Yani yeni bir klas açmanıza gerek yok bu modda başka bir sınıf oynamak için. Ben Battle Royale sevmeyen biri olarak ilgimi çekti Lost Ark'ta olunca. Herhalde bu da Battle Royale modunun boss'u T-Rex. Şimdi de hatırladığım kadarıyla MOBA modunu, evet MOBA modunu gösteriyor. Şu an minyonlarla savaşıyor. Kuleler var. Tıpkı LoL gibi. LoL seven arkadaşlar varsa. Ben yine sevmem. <laughs> Ama bunu da oynamayı düşünüyorum. Çünkü Lost Ark aslında MOBA türüne çok uygun bir oyun. Aksiyonu gayet eğlenceli. O yüzden kesinlikle denenmesi gereken ve heyecanlandıran bir mod bence bu da.
Bu da Baron diyebilir miyiz? Diyebiliriz herhalde. Evet, side scroller da geliyor oyuna. Yandan oynadığımız bir mini game. Ne kadar mini onu bilmiyoruz tabii. Bayağı bir mini duruyor ama Lost Ark yine içinde bir şeyler koymuştur muhtemelen. Oyuna onlarca şey getirmişler gerçekten. Bu mod da e, birçok mini game içeriyor. Burada klavyede hızlı yazma gerektiren bir mod var mesela. Az önceki de Pummel Party oynayan var mı bilmiyorum. Ona benzer bir haritada çeşitli yerlere girip bosslar kestiğimiz bir mod bu da. Haritada ilerleyerek bosslarla karşılaşıyoruz ve o bossları daha sonra oralara girerek kesiyoruz. Yeni bir mod bu da. Çeşitli bonuslar alıyoruz harita sonunda. Hades oynayanlar bilir bunu da. Gördüğünüz gibi kafalarına ışık indiriyor şu anda ışık bonusunu aldığı için. Yeni bir arena modu muhtemelen bu da. Boss olmuşuz, savaşıyoruz. Bu da Tower Defense modu. Oyuna Tower Defense de geliyor. Evet, yetmezmiş gibi. Tower Defense de geliyor. Kule savunma. Bayağı fazla yenilik var. Yine çok ayrıntılarını bilmediğimiz başka bir mod bu da. Evet, videolarımız bu kadardı. Ben şimdi e, sizlere notlarımı paylaşacağım. E, ilk olarak oyunu kasanlar varsa onlar için bir müjde diyebiliriz bu. E, DirectX on bir geliyor oyuna ve e, yüzde on beş hızlı yükleme zamanları olacak ve e, F P S'de yüzde otuz ile yüzde yetmiş arası artacak deniyor. E, bu gördüğümüz P V P haritası da Aralık yirmi dokuzda geliyor. Avrupa'da da çıkışında gelir mi bilmiyoruz. Umarım gelir. Viking temalı olacak. Yine bir özet geçelim üstünden. E, iki farklı fa-, faction olacak ve faction versus faction olacak burada. Elgacia Adası'nı gördük. Bu göklerde yer alan ve burada zindanlar olacak, Guardian Raid'leri olacak, Legion Raid'leri olacak. Ve aynı zamanda bu Rusya serverında oynayanlar Amen olarak biliyordu sanırım. Amen miydi orada da? Amen olması lazım. Avrupa'da Armen olarak bilinen, e, hikayede en önemli karakterlerden biri olan Armen'in, e, geçmişini anlatan bir Plesya diye bir içerik eklenecek. E, bu yer, bu bir ada olacak muhtemelen ve burada sadece hikaye odaklı ilerlenecek. E, yani daha çok hikaye odaklı bir ada olacak ve Doğudaki denizin ortasında yer alacak. Ee, aynı zamanda yeni bir ada eklenecek. Voldis adında iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru gelecek tahminen. Hem burada hikaye olacak hem de raidler olacak. Ee, sınıflar arasında da denge yapmayı düşünüyor. Daha güçsüz olan sınıfları güçlendirmeye odaklanacak e, Smilegate burada. Ve P V P oynayanlar da biliyordur, bir bin iki yüz elli idi sanırım stat sınırımız. O bine düşürülecek. Yani iki yüz elli düşürecek. bin iki yüz elli ise bine, bin yedi yüz elliye tam olarak hatırlamıyorum onu şunu şu anda. Ee, aynı zamanda ek olarak da C C'lerin klaslar arası dengesi değişecek. C C'ler daha dengeli olacak. Bazı sınıflar C C'de çok daha O P'ydi. A-, e, bir diğer değişiklik ise arkadan ve önden saldırılar daha rahat anlaşılacak ac-, artık. Bir görsel değişiklik yapılacak bunda. E, bir görsel belirteç olacak. Bununla birlikte daha rahat anlayacağız. E, günlük görevlerimizi k-, sınıflar arasında daha rahat kontrol etmemizi sağlayan bir değişiklik gelecek. Eski sınıfların yetenekleri güncellenecek. Yeni sınıflarla daha uyumlu hale gelecekler görsel olarak ve de, e, dengeleri de değişecek. Ve sınıflar, e, arası, daha doğrusu oyuncular arası daha interaktif bir hale gelecek. Serverlar arası bile kendi etkinliklerini düzenleyebilecek insanlar. Bu etkinliklerde festival olabilir, diğer mini game'ler olabilir, videoda gördük. Bunlar serverlar arası bile düzenlenebilecek. Ee, çok büyük bir güncelleme gelecek bu oyuncuların kendi adasına. Ee, bu artist sınıfı Ocak iki bin yirmi ikide dahil olacak, e, Kore'ye. Diğer sınıf ise iki bin yirmi ikide çıkacağı kesin. Henüz tam tarihini söylemediler. E, bu hava durumunu değiştiren. Ayrıca diğer bir değişiklik ise şimdi size görselini göstereceğim. Berserker'ı bayağı bir seviyoruzdur Türkler olarak. Berserker sınıfına, e, kadın versiyonu geliyor. Hemen şurada çıkıyor. Gayet güzel bir splash artı var. Bu da oyuna dahil olacak. Bunun da kısa zaman içerisinde geleceğini söylüyorlar. E, diğer değişiklikler arasında diğer iki uyanış yeteneğiyle çakışmayan, her zindanda sadece bir kez kullanabilecek üçüncü bir uyanış yeteneği geliyor tüm sınıflara. E, bu da oldukça ilgi çekici. Yani bir zindanda iki uyanış kullanabilmiş olacağız. Kendi birinci ya da ikinci uyanışımızın yanında üçüncü bir uyanışımız olacak. E, ayrıca geliştiriciler şunu da söyledi. Daha az hardcore içeriklere odaklanacaklar. Daha eğlenceli yapmaya çalışacaklar oyunu. Daha az zaman ayırabilenler oyuna daha fazla şansa sahip olmuş olacak. E, Mario Party tarzında da oyunlar gelecek. E, tıpkı bir arkadaşlarınızla bir Mario Party oyunu oynuyormuş gibi birçok şey yapabileceksiniz. E, hem P V P hem P V E içeren bir MOBA modu gördük. Battle Royale modu gördük. Kule savunma modu gördük. E, N P C'ler ile etkileşim geliştirilecek ve Bir hesapla yapılabilen maksimum raid sayısına bir düzenleme gelecekmiş. Bu da e, oyunu ücretsiz oynayan oyunculara karşı daha adil bir hale gelmesi adına yapılacakmış ve daha fazla altın kazanılabilecekmiş buradan. E, zindan sonlarında da biliyorsunuz e, altın vererek daha fazla ödül alabiliyoruz. E, bunu artık, daha doğrusu kristal vererek alabiliyorduk. Artık altın vererek de alabileceğiz. Kore'de yeni bir PvP ligi de eklenmiş ve Hell modu var biliyorsunuz, en zor mod. Orada tripodlar ve engravingler kullanılmıyordu. Artık kullanılabilecek. E, I level, item level'ımız ise hala eşit olarak devam edecek. Hell modu, yani bu en zor modu tamamlayanlar artık çok daha değerli ödüller alacak. Bunlar arasında mountlar var, binekler ve farklı farklı avatarlar da yer alacak. Ee, bahsetmek istediğim yenilikler bu kadardı. Ee, son olarak da şunlardan bahsedeyim. Oyun on bir Şubat'ta çıkıyor. Herhangi bir paket satın alanlar sekiz Şubat'ta başlıyor. Ee, şu anda da e, oyunun fiyatı gittikçe artıyor. Dolar ve euro da arttığı için oyunun fiyatı daha da artacaktır. Neden diyeceksiniz, hani yerel fiyatlandırma yok mu? Oyunun başlangıcında gayet bir yerel fiyatlandırma vardı. yüz kırk dört liraya en yüksek paketi alabiliyorduk. Ancak e, bu hesaplar alınıp yurt dışına satıldığı için ve oradan da altın ticareti için bu kullanılacağı için Amazon oyunun ekonomisini korumak adına önce dört yüz seksen liraya çıkarttı. Şu anda da ya dokuz yüz altmış ya dokuz yüz seksen liraya kadar çıktı en yüksek paket. Oyuna üç gün erken başlamak istiyorsanız bronz paketi alabilirsiniz altmış liraya. üç gün erken başlamış olabilirsiniz. Yoksa ücretsiz de oynayabilirsiniz. Pay to win zaten yok gibi bir şey oyunda ve daha da azaltmaya çalışıyorlar. Bahsetmek istediğim değişiklikler bu kadardı. Bayağı güzel yenilikler geliyor oyuna. Bayağı heyecanlandırdı beni. Umarım sizi de heyecanlandırmıştır. Siz de hangi değişiklikleri beğendiyseniz yoruma yazabilirsiniz. Oyunda görüşmek üzere diyorum. Ee, aynı zamanda Twitch kanalımıza ya da Discord'umuza gelebilirsiniz. Aşağıda bunların linklerini bırakacağım. Oyun çıktığında birlikte oynarız. Ee, biz kanalımız için bir klan kuracağız. Birlikte ilerleriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.